Gelin de suya gider, elinde tası var.
İyi bırak
Sorun şu güzele, bende nesi var? Aman nesi var?
Hiç kaçmıyor Ah.
Bir gelinle de bir kızın baksı var. İkisi de bir oğlanın üstüne.
Arada bir kameraya bak.
Gelin de der ki vay bolostan doğmaz mı? Doğup da doğup da orta yerde durmaz mı? Gelin durmaz
Arada şeylerini yapıyor.
Adam tabii şeylerini yapıyor.
mı? Sen bu yalanları da buna söylersin.
Yanlış söyleme. Yanlış konuşuyorsun oğlum.
Öyle değil, öyle değil. Hocam.
Amına kodum oğlu sen.
Söylesene lan türküyü.
Yanlış söylüyorsun.